Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Ekranda gördüğünüz ise Mehmet. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün ne yapacağız? Bir de nedense oyun kasıyor arkadaşlar, ne yapayım? Hiç abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Video dümdüz izliyorsunuz. Ben de para kazanamıyorum. Böyle oyun sürekli donuyor. Yine dondu. Evet Mehmet, bugün ne yapacağız? Abi şehir kuracağız da çok para var ya. Kesin şehir kurarız değil mi? Evet ya Memo, çok çok param var ya. Senin şehrin adı ne? Abi şehrimin adı. Aha! Evet arkadaşlar, sunucumuz açılmıştır. Burada gelip sohbet falan edebilirsiniz. Rank atlama var. Ama işte yükselme. Burada bir tür medeniyet var. Sürekli de yeni kanallar ekleniyor zaten. Yani şimdiden iki kişi var. Link açıklamada. Gelirsiniz. Son olarak da kanaldan gelenlere üstün rütbe veriyorum. Lan Mehmet bu ne? Kendi şehrine kendi ismini koyar doğru insan. Şimdi nereye koyacağız? Abi buralar boş işte buralar. Bak karşılarda şehirler var. Nasıl giden mi? Tamam. Evet abi bu yol götürüyor bizi. Vallahi oyun çok mantıklı olduğunu söyleyebilir miyim? Belki. Oğlum bura niye küçücük lan? Abi bura küçücük değil, biz dev gibiyiz. Lan bankaya girdim. Abi bu şehri yapan bok gibi yapmış, bu ne? Birazcık terbiyeli olsan iyi olacak ama harbi bu yollar çok garip. Ama ağaçlar falan, şehir güzel. Şuraya dükkan koymuş. Kahveci koymuş. Aha şu sahibi orada galiba. Şu binanın içine girebiliyor mu? Vıy. Tamam, hiç görünmezsin sen burada. Full onu izle, ondan kopya çek. Böyle çekelim. Bak bundan çalacağım şeylerden biri şu sahil. Harbi güzel olmuş ama dandik olmuş. Baksana şu ne. Olsun Mehmet hadi. Evet Mehmet'in şehrine gelemedik. Şimdi ne inşa edeceğiz? Evet abi bura. Öncelikle bir tane ev inşa edelim. Şehirde barınabilecek. Bu bizim evimiz olsun. Lan. Şehir oraymış oğlum. Sen erken gelmişsin.
Heh. Evet. Şimdi işletme falan kuramıyor mu? Kururuz abi. Kur o zaman. Abi o zaman şöyle bir. Bu benzinlik mi ya bu? Vallahi daha ne kurdum bizim dedim işte. Yani burası video kiralama mağazası. Söyleyeyim. Video, oğlum sen nereye koydun, bu nereye koydu ha? Abi oyun arada bir mallık yapabiliyor da ben görünmez olduğumu söyleyeyim. Lan harbi sen neredesin? Abi benim gözümden bakıyorsun şu an. But. Tamam şimdi uzaktan bakıyorum. Tek kişi var da. Biz başkaları nerede? He abi doğru. Şimdi şöyle şimdi kesin şey lan. Kesin o düğmeye tuttuğu yere inşaat ediyordur. Evet şöyle. 2 artı 2 nüfus mu? He, tam da doğrusuna bakmışım ha. Arkadaş. Oğlum şimdi ne güzel. Dur abi ben şuraya adam akıllı bir yol çektireyim gelin. Evet arkadaşlar. Mehmet'in dev gibi dediği bu şehir. Mehmet. Şimdi sen şehrin bizim semtten daha küçük oğlum. Mesela abi ya siz semtte oturmuyorsunuz ki. <sighs> Doğrusun oğlum. Benim sesim gitti lan. Yo gitmedi. Oğlum gitti. Şimdi bir şey diyeceğim. Dev gibi de. Bu he spor salonuymuş. Bu ne? He, anladım berber. Bu ne? Abi biliyorsun ya. Oğlum bir ya. Arkadaşlar bence Mehmet şöyle uzun bir yol çek lan. Tamam abi böyle alıyorum. Böyle değil. Şu, lan sabitlensene. Hep böyle uzatıyorum. Oğlum. 580. Uza. Yap lan. Lan ne oluyor? Lan. Abi. Mehmet ne yaptın lan sen? Abi boş ver. Tamam. 130 liraya sattık. Zarar da etsek sattık. Oğlum. Dur tut.
Evet, artık bir şey olamaz. Oh, sonunda. Oğlum. Lan. Şimdi sen şehir yaptın ya. Evet abi. Şuralarda bir ev koysan. Tamamdır abi ya, yaparız öyle kolay şeyler bize.
Evet arkadaşlar, Mehmet neredeyse her yere inşaat yaptırdı. Buraları bilerek yaptırmadım. Mehmet şimdi herkesin şehrinde olan bir şey ama senin şehrinde olmayan bir şey söyle. Abi şey var. Ne var lan onun? Deniz var. O da var da. Şimdi seninkisi şehirden çok neye benzedi? Neye benzedi ki abi? Normal, güzel bir şehir yani. Oğlum seninkisi sempet. Neydi lan adını unuttum ben de. Semte benzedi lan. Neden ki abi ya bizim semt bundan daha dandik. Oğlum semte şuna bir 3 boyutluluk kat. Şuraya yol çek lan. Tamam abi. Öyle güzel bir yol çek bak. Şöyle 200'lük çek yeter. Oğlum 200'lük de küçükmüş de. Şurası. Şöyle bir çek. Çek lan bir çek sen. Evet abi çekiyoruz da ne yapacaksın ki, ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi sen anlayacaksın. Anlayanlar anladı. Anlamayanlar ne yaptı? Bir de fare sürükle diyor. Ekrandaki yazıyı gördünüz değil mi? Ben de duydunuz diyecektim. Az kalsın. Şöyle güzel bir 3 boyutlu kasalım. Hala bir şeye benzemiyor ama şu şey beni götürüyor ekrandaki. Mehmet'in şehri. Oğlum sende çok da para var. Oğlum bir de şehirde 25 kişi var lan. Bu kadar kişinin arabası nasıl oluyor bak. Abi harbiden. Bu kadar ev var yani normal. Tamam. Yine uzat. Ne yapacağını, ne yaptıracağını hiç fikrim yok ama. Abi bu ne yapacaksın bir de? Vallahi güzel oluyor da. Neresi <laughs> güzel oluyor ya? Şuraya güzel bir mimar çıkaracağız şimdi. Gelin. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Daha uzun olmasını isterdim ama olmuyor. Ne eklendi diyor sonrasını kaldırmalar. Şurada bir otobüs durağı ama ne güzel ya. Boktan olan bir şehir bir şeye benzedi.
Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.
Abone olmayanlar yemeğe geliyor.